Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen'deyiz. Görüyorsunuz muhteşem bir ortamdan seslenmiş oluyorum sizlere. İnanılmaz güzel. Gerek şuradaki turunculukla gerek mobilyaların uyumuyla ve arkamda duran Tiny House'la beraber sizlerin karşısındayız ve firma sahibimiz Şamil Bey bizlerle beraber olacak. Heyecanlıyım çünkü çok güzel bir atmosfere geldim. Gelin bakalım burada neler oluyor. Hepsini Şamil Bey'den öğrenmiş olalım diyorum. Şamil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bu ortamda zaten iyi olmamak bence elde değil.
Aynen.
Kötü bile olunsa burada iyi olunur diye düşünüyorum açıkçası.
Ortam bunu gerektiriyor ama şu an.
Değil mi? Çok güzel, çok keyifli. Birçok şey konuşacağız Tiny House'la ilgili ama ben şöyle bir açılış yapmak istiyorum. Öncesinde girişimcilik hikayeniz, bu Tiny House fikri nereden çıktı?
Ee, Tiny House fikri şöyle masa sandalye başladım.
Hı hı.
Derme çarpma olarak başladım biraz.
Evet. Hı hı.
Ee, ufak bir bungalov gördüm. Onu yaptım. Gerçekleştirdim. Hayata döndürdüm onu.
Hı hı.
Onu yaptım. Ondan sonra böyle büyük gördüm.
Hı hı.
Büyük yapayım dedim.
Yetmedi. <chuckles> Güzel.
Yetmedi. <laughs> İşte kendimi de profesyonelleştirmeye çalıştım böyle.
Hı hı.
Elimden geldiği kadar. Maddi imkan gücüm yettiği kadar da imkanlarım neye el verdiyse onu yapmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Böyle şeyler çıktı ortaya.
Çok da güzel olmuş.
Aynen güzel oldu.
Tebrik ediyoruz sizleri.
El emeğiyle yapılan her şey güzel oluyor.
Değil mi? Evet, daha kıymetli oluyor ve daha uğraştırıcı oluyor aynı şekilde.
Aynen değer veriliyor çünkü. Aynen.
Ama tabii ki de oturması da ayrı bir keyif oluyor diyebiliriz bu noktada.
Ayrı bir keyif. Şu an olumlu gibi.
Gerçekten öyle. Şimdi e, Tiny House'u merak ediyoruz. E, çünkü son dönemlerde biliyorsunuz ki belli başlı olaylar yaşandı ülkemizde.
Aynen.
Deprem gibi e, ve korona gibi bir afet yaşadık biz. O yüzden de insanların ilgisi aslında biraz böyle evlere arttı diyebiliriz.
Arttı.
E, kendi bahçem olsun, kendime ait bir yerim olsun diye. Bununla ilgili süreçler nasıl ilerliyor?
Öncelikle kerestecimize gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Orada ölçüleri veriyorum ben bu bungalov tiny house'un.
Evet.
Atıyorum altıya dört yapacağım diyorum. Ona göre bana ağaçlarımı veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben dükkanıma götürüyorum. Orada güzelce işliyorum onları.
Hı hı.
Verniğidir, e, nasıl diyeyim, koruma amaçlı atılan verniklerini atıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra montajına başlıyorum evin. İlk baş iskeletini çıkardıktan sonra.
Hı hı. Hı hı.
Ortalama benim elim hızlı biraz. Bir iki haftaya bitiriyorum işi.
Hı hı. Çok güzel bir süreç aslında.
Aynen.
Hemen bitiyor, pratik bir durum.
Hemen.
Talep de oluyordur değil mi buna?
Talep oluyor.
Nasıl geliyor geri dönüşleri?
Vallahi görüyorlar kapının önünde dükkanda zaten çarşı içinde olduğu için.
Hı hı. Ben de istiyorum diye değil mi?
Aynen.
Geliyorlardır illaki.
Geliyorlar. Çok teyzeler falan karşıdan görüyor komşular.
Peki şimdi e, tiny house diyoruz, bazen çekincelerimiz oluyor tabii ki de. Bir betonarme olmadığı için.
Aynen. Korunaklı sanmıyorlar.
İşte ısı, evet, ısıtmadır, soğutmadır, işte lavabo ihtiyacıdır. Bunlar nasıl oluyor? Bunları da açıklayalım biraz.
Genellikle soba kullanılıyor zaten böyle evlerde.
Hı hı.
Klima, klima da tercih ediliyor da o şehir içinde olduğu zaman tercih ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar da soba genellikle ya da pelet sobalar çıktı şimdi yeni.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Onlar tercih ediliyor.
Hı hı.
Ee,
Soda bir de daha nostaljik bir görünüm de katıyor değil mi bunun içine?
aynen cam şömine gibi oluyor çünkü.
Biz biraz önce gördük çünkü. Evet, şömine gibi oluyor.
Aynen.
Hem böyle kestanesini yapar kışın.
Şöyle görüntü çıkıyor. So, e, ekmeğini kızartır.
Evet, evet gayet güzel.
O apayrı. Köyde yaşayan biliyor zaten onu. O yüzden soba genellikle tercih ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Bu e, tiny house'larda aslında iki tür var. Bir sabit olanlar var, bir de tekerlekli olan e, tiny house'larımız mevcut.
Aynen. Aynen.
Bunların rağbeti nasıldır? Siz hangilerini öneriyorsunuz? Bunlardan da biraz bahsetmek isterim açıkçası.
Genellikle tekerlekliler tercih ediliyor.
Hı hı.
İstediği yere götürebiliyor mesela belli bir ölçülerde olanları.
Değil mi?
Atıyorum sekiz metre olanları var, on iki metre olanları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları istediği yere fazla koyamayabilir de atıyorum böyle ufak minimal yaşam tarzı böyle.
Hı hı. Hı hı.
Atıyorum böyle metrekaresi düşük alanla bunun gibi tekerlekli koyar.
Hı hı.
Betonarme olmadığı sürece imar iznine gerek yok bunlarda.
Ha, süper o zaman, gayet güzel.
Beton atmadığı sürece böyle gelip koyabilir yani.
Peki şimdi küçük bir alana aslında minimal bir yaşam sığdırmaya çalışıyoruz diyebilir miyiz bu konuda?
Aynen. Bayağı bir sığdırılır yani istediği zaman.
Evet, biz de gördük arkada aynı şekilde gayet de güzel tertipli yapmışsınız siz.
Hı.
Eminim ki bunların çeşitleri vardır oda sayısı olarak, metrekare olarak.
Var.
Bunlar neye göre değişiyor, taleplere göre mi alıyorsunuz? Bunlardan da bahsetmiş olalım.
Taleplere göre oluyor biraz.
Hı hı.
Çünkü geliyor bize. Mesela dükkanda örnekleri de var iki tane evimizin.
Hı hı.
Biri iki katlı, arkadakine göre L köşe böyle.
Hı hı.
Bunu iki katta yaparız, yaparız istediğiniz gibi diyor.
Hı hı.
Bütçeniz neye uygunsa biz ona göre hayalinizi gerçekleştiririz diyoruz.
Değil mi?
Lavabası konur mesela. Biz lavaboyu içeride tercih etmiyoruz genellikle.
Hı hı.
Mesela içeriden bir kapı açılır.
Hı hı. Hı hı.
Arka tarafa mesela içer alan ölmesin hesabı.
Hı hı. Siz tavsiye de veriyorsunuz değil mi kişilere?
Veriyorum veriyorum. Ben de örnekleri var çok evin.
Danışmanlık. Hı hı. Hı hı.
Onları gösteriyorum mesela. Bunu bunu yaparsanız bana iyi olur diyor mesela.
Hı hı.
İki katlı yaparsak nasıl olur diyor.
Hı hı.
Bunun üst katına da balkon tarzı bir şey yapabilir. Yaparız. Hepsini yaparız diyor.
Değil mi? Balkon da oluyor bunlara.
Geri, geri çevirmiyorum yani kimseyi.
Ya çok güzel aslında bu da müşteri memnuniyetini getiriyor diyebiliriz bu noktada.
Aynen. Aynen. Getiriyor.
Çünkü insanların hem dinlenme ihtiyacını karşılıyor, belki de zamanının çoğunu da geçirmiş oluyor aslında yazlık kışlık olarak bakıldığında.
Aynen. Kimisi geliyor ticaret yapacağım ben diyor. üç beş tane yapabilir miyiz diyor.
Hı hı. Hı hı.
Öndeki iki katlıyı görüyor mesela kırk metrekare olan.
Hı hı. Hı hı.
Katlanır merdiven yaptım bir de ben ona.
A, süper.
Proje gibi bir şey oldu.
Ha.
İnternette gördüydüm.
Hı hı.
Onu yaptım. O bayağı ilgi çekti.
Hı hı.
Atıyorum kerestecimiz geliyor evi görüyor.
Hı hı.
Ne kadar çabuk yapıyorum. Biz bu kadar yapamıyoruz hızlı. Bunları dile getiriyorlar bana.
Ama gerçekten bir iki hafta dediğiniz süre ciddi anlamda kısa bir süre bir ev mantığıyla düşündüğümüzde.
Hı. Kısa süre. Ben biraz hızlı çalışmayı seviyorum. Beklemeyi kafama koyduğumu yapacağım öyle diyeyim.
Çok güzel. Şimdi birçok amaç için kullanılmış oluyor aslında bunlar. Siz de bahsetmiştiniz ki burası için özellikle buradaki alanda organizasyonlar da oluyordu.
Aynen.
Bunlardan da biraz bahsedelim. Ne tip organizasyonlar gerçekleşiyor burada?
Şu an burada evlilik teklifi, doğum günü, bride to be, after party, her şey var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Her şey var. <chuckles> Güzel.
Yakında yapım aşamasında zaten lavabomuz daha mevcut değil.
Hı hı. Hı hı.
Lavabomuz da olduğu zaman nikah filan da kıydıracağız burada inşallah.
Hı hı. Tam takım. Ha, çok güzel.
<laughs> Arka taraf bölümümüzü.
Zaten biz baktık barbekü alanlarınız var.
Aynen.
Burada bir kış bahçesi formatında bir yer yapmışsınız ve ışıklandırmalar da aynı şekilde koymuşsunuz.
Kış bahçesi var. Aynen.
Fenere kadar düşünmüşsünüz.
Işıklandırma biraz şey oluyor zaten. Hava katıyor o ortama.
Evet, bir ambiyans katıyor.
Ambiyans.
O yüzden gayet güzel duruyor. Bayağı da büyük metrekareye siz tabii koymuşsunuz, değil mi?
altı yüz yirmi dokuz metrekare burası.
Güzel, aslında normali. Evet, yeterli.
Yeterli bana, tam ideal.
Gayet.
Bir dönüm olsa belki fazla gider de bu tam ideal.
Evet. Hı hı. Normalde mesela yapacak olan kişiler vardır illa ki, onlar için de söyleyelim. Ee, en az kaç metre kare, kareye kadar yapılabilir? Tiny house koyulabilir.
beş yüz metrekare alan bile yeterli.
Yetiyor değil mi?
Aynen. Evi koyar.
Hı hı.
Böyle şu an ateş çukuru yapar.
Aynen. Bir alanı olmuş olur.
Aynen. Yaşam alanı olur yani beş yüz metrekare alanda.
E, olur. Evet. Zaten şuraya kadar değil mi? beş yüz metrekare.
Aynen.
Buradan ötesi zaten sizin alanınız olmuş oluyor.
Aynen.
Gayet güzel aslında. Sobanız orada gözüküyor zaten.
He, aynen. <laughs> Sabah gibi.
<laughs> Güzel. Peki nerelerden talep var? Nasıl dönüş alıyorsunuz bu konuyla ilgili?
Genellikle bu bulundu aynen.
Balıkesir civarı mı? Hı hı.
Gönen çevresinden geliyor.
Hı hı. Ama bir durum olduğunda aslında siz, e, sevkiyat yapabiliyor musunuz?
Baş.
Kargo hizmeti var mı?
Yapılır.
Yapılır değil mi?
Yapılır.
Peki en büyük ölçüsü nedir ya da popüler olan en çok hangisi tercih edilir sizce? Ya da gelen talepler ne?
Genellikle tiny house'lar şey nasıl diyeyim sekize sekiz metrelik uzunlukta olanlar filan on iki metre.
Hı hı. Hı hı. İdeal değil mi o? İdeal boyumuz.
İdeal. Lavabosu, mavabosu hepsi var içinde zaten.
Hı hı. Hı hı.
Bütün mutfağı, mutfağı her şey hazır.
Hı hı.
Onlar var.
Peki hayallerimiz arasında ne var Şamil Bey? Şimdi böyle güzel bir yer yapmışsınız. Eminim ki durmayacaksınız.
Yok, durmayacağım.
Yok, ben onu anlayabiliyorum. O yüzden hayallerimizden nacizane bahsedelim. Daha ne var?
Hayallerimizden biraz bahsedeyim.
<laughs> Güzel.
Bunu büyütmek var ilk amacım.
Değil mi? Güzel gayet.
Bunu atıyorum şöyle kare halinde.
Hı hı.
Önü cam mekan olacak gene.
Hı hı.
Bunu da cam mekan yapacağım da elim ermedi.
Hı hı.
Ee, böyle düşündüğüm zaman gene bayağı bir geniş, on iki metre falan olabilir.
Daha genişliği bol olacak. Biraz bungalova benzeyecek diyebilir miyiz bu noktada? Biraz ayıran bir oda.
Bungalova benzer, böyle üçgen olmayacak, kare olacak.
Hı hı. Büyüklüğü açısından.
İki katlı olacak bir de.
Hı hı. Gayet güzel aslında.
Atıyorum üst katta yatak odası, burada çocuk odası, alt tarafta lavabo, tuvalet falan.
Kullanışlı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar olacak.
Gayet tale- talebe göre de değiştirebiliyorsunuz. Bu da çok kıymetli bir şey.
Talebe göre değiştirebiliriz. Aynen.
Mesela hani olmaz deyip de sizin aslında oldurabildiğiniz, değil mi?
Ben de olmaz diye bir şey yok.
Olduruyorsunuz. O noktada da çok güzel.
Olmaz diye bir şey yok. Bu olmaz diyorlar, yapıyorum. <laughs>
Çok güzel. Peki, e, size gelen müşteriler en çok neyi soruyor? Onları da alalım. Hani en çok ne sorusu geliyor size?
En çok neyi soruyorlar? Bu çekme kat hastalığı var Gönen'dekilerde.
Nasıl yani?
<laughs> Çekme kat yapar mısın bunu diyor.
<chuckles> Ha, öyle diyor.
Benim bunu mesela dükkanda yapıyordum ben bunu.
Hı hı.
Bunu çekme katta yapacağım mı? Gelen on kişiden dokuzu bunu söylüyor.
Allah.
Yapacağım, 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 yapacağım diyor hepsine.
<chuckles> Talepler bitmiyor tabii ki. Siz de onlara cevap veriyorsunuz.
Aynen. Veriyorum tabii.
Bu noktada da aslında diğer işletmelerden, diğer, e, tiny house'lara ayıran bir özelliğiniz diyebiliriz bu konuda.
Aynen.
Başarınız daim olsun inşallah.
İnşallah.
Peki Gönen'deyiz. Neredeyiz? Size nasıl ulaşabiliriz? Bir de ne kadar öncesinden size haber vermek gerekiyor yoğun dönemlerinizde? Bunları da son alalım.
Bunları irtibata geçtikten bir hafta sonra hayata döndürmeye başlıyorum.
Hı hı. Hem ne kadar yoğun olursam olayım yapabilirim diyorsunuz.
Ağaç olsun bana yeter. Ağaç olduğu zaman hemen işi gücü bırakıyorum yani direkt.
Ha, güzel. <chuckles> Çok güzel.
Bugün bile bütün günüm buradaydı benim.
Hı hı. Çok keyifli. Güzel bir iş yapıyorsunuz. Hem hobi hem de ticari bir boyutu var.
Aynen.
Çok da keyifli oluyor sizin için.
Aynen öyle.
Ben onu anlayabiliyorum. Gayet güzel. Başarınız daim olsun demek istiyorum.
İnşallah.
Ve ben izleyicilerime dönmek istiyorum.
Evet efendim, biz bugün Şamil Bey'le beraber bu güzel atmosferden seslendik sizlere. Ee, sizler de aynı şekilde böyle güzel bir atmosfer yaratmak istiyorsanız geleceğiniz nokta belli diyoruz. Seyirde kalın, hoşça kalın.